Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bugün için duymamız gerekenler nelermiş? Neleri bilmeye ihtiyacımız varmış? Mutluluk. Evet. Mutluluk. Mutlu olamayacağınızı mı düşünüyordunuz acaba? Ondan dolayı mı böyle geldi? Çok ağır bir deneyim var burada çünkü. Ama bunun bittiğini söylemek istiyorum. Yani bayağı büyük kayıplar yaşamış olabilirsiniz hayatınızda. Travmatik deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Ama daha şefkatli bağlantılar kurma zamanının geldiğini söylüyor burada. Bir ruh eşi olabilir, ruh ailesi olabilir. Yani şefkatli bağlantı derken bu aşk olabileceği gibi arkadaşlık, dostluk ilişkisi, aile olabilir. Her türlü şey olabilir burada. Ama hani birbirine yardım eden insanlar var burada. Birbirine samimiyetle davranan insanlar var burada. Sizin zaten tam da böyle bir şeye ihtiyacınız varmış. Yaralarınızı sarabilmek için. Mutluluk geliyor diyebilirim. Mutluluk çok yüksek bir enerji alanına geçiş yapıyorsunuz. O sıcaklığı, o güzelliği, o saflığı ve samimiyeti bulabileceğiniz insanlar ve ilişkiler hayatınıza dahil oluyor diyebilirim. Bu aklınıza ne geliyorsa. Dediğim gibi aşk da olabilir, arkadaşlık da olabilir. Yani hepsi bir arada da olabilir. Ama çok tatlı, çok güzel bir enerji ve bu ağır kartın ağırlığını ortadan kaldırıyor diyebilirim. Yani bu buraya yansıdıysa tamamen ortadan kalkmamış demektir. Ama ben aslında bunun bir ödül gibi olduğunu düşünüyorum. Bu güzel insanların ve bağlantıların ödül gibi olduğunu düşünüyorum. Açılımımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.